Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Pazar pazar arkadaşlar, evde <laughs> hunharca bir temizlik başladı şu anda. Yani sabahtan beri çamaşırlarım falan vardı, onları hallettim. Ütüm vardı, onları kaldırdım. Ve şimdi de balkonu yıkadık biraz önce Yusuf Selim'le. Hifa aşağıya inmişti arkadaşlarıyla oyun oynamaya. Yusuf Selim'in de canı sıkılmasın diye hem dedim balkonumu temizleyeyim hem de onu birazcık orada oyalayayım. Su doldurdum ona da, ben balkonu yıkarken o da onlarla oynadı. Ayaklarını falan suya batırdı, çıkarttı. Neyse, o da öyle eğlenmiş oldu. Ama ben şimdi arkadaşlar bu oturma odamın perdesini kaldıracağım. Size tekrardan perdemi şöyle bir detaylı göstermek istedim. Çünkü Ramazan'da kim gördüyse perdemi çok beğendiler. Çok övgü aldım. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Gerçekten perdeme ben de bayılıyorum. Baktıkça bakasım geliyor. Çok da severek yaptırdım arkadaşlar. Türkiye'de Ereğli'de bir perdeciye yaptırdım. Sağ olsun abi bayağı yardımcı oldu yani perde konusunda. Ben çok kararsızdım ve burası biliyorsunuz yani evin gelinliği de gerçekten perdeleri oluyor. Bu oturma odamın perdesi ve yemek odamın perdesi yeni arkadaşlar. Yemek odamın perdesini de çok beğeniyorum. O da çok güzel. Ve buranınki zaten bayılıyorum. Yani hiç kimse de önce görmemiştim ben böyle. Türkiye'ye bir gittik, abi birkaç tane fotoğraf gösterdi, dedim ben buna bayıldım. Sadece tek şeyimiz arkadaşlar, kötü yanı. Yani perdeden alakalı değil, bizimle alakalı. Ben Türkiye'ye gittiğimde biz evi bir kere gördük. Ben sadece duvardan duvara şeyleri aldım, ölçüleri aldım ve böyle detaylı bir ölçüm alamamıştık. Ben Türkiye'den geldikten sonra bize anahtarı verdiler ve biz eve girebildik. Ondan önce girişimiz yasaktı. Ve şuradaki şeyleri altın demirler arkadaşlar. Ondan dolayı balkon kapımız açılmıyor. Ama perde çok güzel olduğu için asla yani o bize şimdi kışın bir şey olmadı. Bir zararı olmadı. Ama yazın sürekli balkona girip çıkmak gerekeceği için bir de şimdi işte çocuklarla orada vakit de geçirmeyi seviyoruz biz balkonumuzda. Onun için şimdi dedim ki yazın bir de ben alerjik hastalığı olan biriyim. Yani böyle toz, ondan sonra bu dışarıdaki şimdiki bu polen tozu, inanın balkondan o kadar sarı o tozun şeyi çıktı ki anlatamam size. Yani herhalde bir 10 kova su falan taşıdım küçücük balkonu yıkamak için. Yani bir türlü gitmek bilmiyor. Camlarım aynı şekilde. Ramazan'dan önce camlarımı hep silmiştim. Sadece buranınkini silmedim. Çünkü burayı açmayı niyetim vardı. Yani bu fonları kaldıracağım arkadaşlar. Onun için şimdi alyanlarını falan aldım. Merdivenimi de getirip bu perdelerimi çıkartacağım. Fon perdelerimi yıkayacağım. Onları ütüler kaldırırım. Sadece tülü takacağız arkadaşlar. Ve tülün de bir tarafının şeyini takacağım, düğmesini. O kıpırdaması olur ama diğeri kıpırdasın. Yani o balkona girişimiz çıkışımız engellenmesin istiyoruz. Onun için de şimdi perdemizi açacağız.
Yani burayı kaldıracağım. Bu demirleri tamamen çıkartacağım. Yukarıda o sadece o şu en uçtaki, bak görüyor musunuz? Şunlar kalacak. Sonra yine gösteririm sizlere ama artık onun da görüntüsü bizi rahatsız etmez. Kış gelince yani balkon gene çok az kullanıldığında gene böyle aynı şekilde perdemi takarım ama şimdilik bunları kaldıracağım. Sadece tülle kalacağız. Zaten evimiz çok güneş almıyor ve fonlar da olunca biraz karanlıklaştırıyor. Yazın onun için biraz daha böyle ferah olması için ben zaten diğer evlerimde de öyle. Zaten bir de alerjimden dolayı fon perdesi yazın hiç kullanmıyorum. Hatta ne kadar ara hollerimde halı varsa onları bile kaldırıyorum. Yani öyle anca öyle rahat edebiliyorum arkadaşlar. Yoksa akşamları yatması falan çok zor oluyor benim için. Onun için şimdi fonlarımı çıkartacağım, yıkayacağım. Bir de buranın camını sileceğim. Balkonumu da yıkamışken dedim bu camı da hemen halledeyim. Onun için kollarımı sıvadım ve şimdi bu işleri halledeceğim İnşallah. Tülümü de bugün yıkarım herhalde. Çamaşır makinemde de çamaşır var. Ya da tülü yarın sabah da yıkayabilirim. Bakalım artık. Yarın da müsait vakti bulurum ona. Yarın pazartesi çocuklar okuldayken onu halledebilirim. Belki eşime bile taktırırım <laughs> inşallah. Yani şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Ben çocukların yanına bir gideyim. Çocuklara yemek hazırlayacağım. Ondan önce perdelerimi çıkartayım. Onlara yemek hazırlarken de çamaşırlarım devam yıkanmış olur. Yani şimdilik böyle söyleyeyim sizlere. Ama perdem gerçekten çok güzel. İnşallah şimdi sökerken bir yerlerini kırmam. Kendi kendime nazar etmem. Bazen böyle bir şomluklar da yapıyorum çünkü. Yani şimdi durumlar böyle. Ben hemen bir işlerime koyulayım. Perdelerimi çıkarttım arkadaşlar. Tamamının tozunu aldım. O altın demirlerin tozlarını falan aldım. Torbaladım, güzelce kaldırdım orayı. Hatta fon perdelerimi yıkıyorum şu anda. Onları kapılarımın üzerine atıp öyle kurutacağım yarına kadar. Ben de şimdi o arada akşam yemeği hazırlığına başladım. Lazanya yapacağım. Çocuklar dünden beri lazanya sayıklıyorlar. Dedim bugün de böyle yapalım. Geçen gün yaptığımda detaylı tarif soran arkadaşlar olmuştu. Onun için dedim şimdi böyle sizlere de göstereyim. Kıymamı kavurdum. İçerisine soğan ve sarımsağını ekledim. Burada domateslerimi soydum. Birazdan onları da doğrayıp içine atacağım. Baharat olarak da tuz, kırmızı biber, karabiber arkadaşlar. Biraz da kimyon koyacağım. Daha sonra da beşamel sosunun hazırlığına geçebiliriz. Beşamel sosumun da tarifini vereyim sizlere. 1 litre süt, 4 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ koyuyoruz arkadaşlar. Ana malzemeler böyle, baharat olarak da tuz, karabiber ve muskat baharatı koyacağız içerisine. Yani bunların bu şeyleri, malzemeleri bir kere de böyle kaynattığınızda çok güzel bir kıvam alıyor. Ve bir tepsi lazanyaya da tam yetiyor arkadaşlar. Böyle ne kuru oluyor ne çok böyle sosu çok oluyor. Hani böyle dağılıyor gidiyor. Yani tam bir yeterli sos oluyor. Beşamel sosu oluyor. Şimdi Soğanlarım yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Domateslerimi de hemen doğrayıp içerisine ekleyeyim. Sonra da devam edelim tarifimize. Arkadaşlar, kıymam kavruldu. İçerisine de yaklaşık bir çay bardağı kadar su koydum arkadaşlar. Yani böyle bu kıvamda şimdi altında kıstım. Biraz kaynamaya devam edecek. Ben de o arada beşamel sosumu yapacağım. Beşamel sosum için de 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı da tereyağını bir tencerenin içerisine koydum. Şimdi altını açıyorum. Burada da 4 yemek kaşığı unum var. Onu da şimdi içine ekleyeceğim yağım eridiği zaman. Şuraya koyalım. Ne aynısı oğlum? Bir tane daha aynısından. Hani nerede? Dur bir dakika. Canım. Evet, orada. Arkadaşlar, beşamel sosum bu kıvamı aldı şimdi. Altını kapattım. İçerisine bir tane krema ekleyeceğim. Şöyle sıvı bir krema. Bunu en son koyuyorum. Bir daha da pişirmeyeceğim arkadaşlar. Sıcağıyla. Şimdi soğumadan hemen yaparsanız daha güzel oluyor. Hatta kıymanız da beşamel sosunuz da sıcak olursa daha güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Onun için şimdi ben öbür tarafta da diğer malzemelerimi hep hazırladım. Hemen şimdi tepsimize dizmeye başlayabiliriz. Bu etapta ben fırınımı da açtım. 220 dereceye önceden ısıtıyorum alt üst ayarda arkadaşlar. Daha sonra da hemen fırına vereceğim.
Kıvamı beşamel sosumuzun böyle oldu. Bunu fırında makarnalara, daha sonra baharatını farklılaştırıp fırında sebze yaptığınız zaman, patates yaptığınız zaman grataya da kullanabilirsiniz. Çok gerçekten tadı güzel oluyor ve kıvamı da çok hoş bir beşamel sos oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim bütün hepsini tepside buluşturmaya. Şimdi tepsimi buraya hazırladım. Buraya lazanya yapraklarımı çıkarttım paketlerinden ve buraya da lavabodan akıtaraktan sıcak su koydum arkadaşlar. Yani kaynatmadım. Şimdi bu yaprakları önce altına beşamel sos dökeceğim. Yaprakları ıslatıp ıslatıp üzerine dizeceğiz. Şöyle. Ki altları da kıtır kıtır olmasın, oralarda güzelce pişsin diye. Böyle buralarına da beşamel sos koyuyoruz. <clears throat> Şimdi bu fırınlanana kadar çocukların mayolarını giydirip onlara banyo küvetini dolduracağım arkadaşlar. Orada biraz oynayacaklar. Bugün çok sıcak havaydı. Hifa dışarıya çıktı. Yusuf Selim balkonda biraz suyla oynadı ama yetmemiş. Biraz da dedim akşam banyoda küvette oynayın. Onlar da dört gözle onu bekliyorlar şimdi. Hemen buradaki işimi halledeyim. Bir de onlarla <laughs> sanki bugün çok az iş görmüşüm gibi. Bir de çocuklarımın gönlünü etmem lazım. Yani eğer malzemeleriniz sıcaksa, kaynarsa bu su olayına aslında hiç gerek de kalmıyor ama ben yine de yapıyorum arkadaşlar. Normalde kırıyorum ama şu ilk katına kırmayacağım şimdi. Çünkü şimdi tekrardan beşamel sos gelecek. Onun için buraları da böyle çok sert olmaz. Şimdi hemen beşamel sosumuzu her yerine de gelecek şekilde dökersek daha güzel olur. Şöyle. Şöyle her yerine gelecek şekilde siz de kaşıkla yedeklerseniz En azından sosu da her yerine dağılmış olur. Şimdi böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ben sizleri hızlıya alıyorum. Evet, lazanyamız bitti. En son üzerinin peynirini de koyup fırına vereceğiz. Evet. Ve lazanyamız hazır. Şöyle peynirini biraz daha yayalım. <laughs> Böyle arkadaşlar. Evet, mutfaktaki işlerim bitti. Şimdi çocukları küvete sokacağım arkadaşlar. Suyu doldurduk. Burada da lazanyamız pişiyor. Şimdi birazdan çocuklar çıkınca da o pişmiş olur. O araya da biraz da ılır. Ondan sonra hemen servis yapar, çocuklarla yeriz. Yani şimdi böyle. Çocuklar banyoda beni bekliyorlar. Hemen yanlarına bir gideyim. Uçayım hatta. Suyu şeyin içine. Gördün mü? Dur. Daha artık alamayız onu. O şimdi öyle eriyecek. Sonra siz Hifa ile onu oynayabilirsiniz. Bak gördün mü nasıl oldu? Oğlum sihir gibi bir bak. Oo, hokus pokus gibi oldu. Dikkat et düşersin. Yavaş. Hadi bakalım üzerini değiştirelim de girin. Arkadaşlar lazanyamız yaklaşık bir 10 dakika dinlendikten sonra böyle oldu. Çocukların tabaklarını önceden koydum ki biraz ılısın diye. Şimdi bir dakika şöyle tekrar göstereyim sizlere. Böyle oldu arkadaşlar içi de. Şimdi biz yemeğe oturuyoruz. Çocuklar da banyodan geldiler. <laughs> Şimdi hemen sofrayı kurayım ben, oturalım. Arkadaşlar oturma odamızın son hali. Kapılarda asılı olan <laughs> fon perdeleri ve burası da böyle oldu.
Yani neredeyse böyle bile beğenecek gibi. <laughs> Boş durdu ama yine de güzel oldu gibi arkadaşlar. Yani perdelerimi çıkarttım. Maalesef son dakika başka çamaşırımız çıktığı için perdelerimi yıkayamadım. Ama artık onlara da yarın bakacağım. Dışarıda zaten perdemiz var ve içeride de pliselerimiz var. Onun için yani dışarıdan gözükme ihtimalimiz asla yok. Böyle de kalabiliriz normalde ama yine de perdeyi seviyorum ben. En azından bir tül olsun. Yarın artık onu da yarın halledeceğiz inşallah. Şimdilik görüntü böyle oldu yani. Hepinize umarım beğendiğiniz bir video olmuştur.
Hayırlı.
Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler.